Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Master Yi ile oynayacağım. Garen var, Lux, Jinx ve Karma takım arkadaşlarım. Karşı takımda Yasuo, Shaco, Darius, Morde ve Morgana. Evet, maç başlıyor. Şimdi ben burada Alas Pençe mi, Yelgezer mi? Bu Yelgezer'i alayım diyorum arkadaşlar. Yelgezer bu e, <clears throat> hız veriyor. yüzde otuz hareket hızı veriyor bana. E, ve canavar, büyük canavar kestiğinde artarak yüzde kırk beş oluyormuş. Onun için bunu alayım diyorum. Mahvolmuşu alacağım arkadaşlar. Tamam, şimdi mekana gidiyorum. İlk başlayacağım yer işte burası. Tam olarak burası arkadaşlar. Evet, ilk başlayacağım yerde canavar geldi. Onunla savaşıyorum sağ olsun. Arkadaşlar da bana yardım ediyorlar. Onlar bıraktı gitti, tamam. Bundan sonrası benim. Hallettim. Şimdi hemen üç seviye olup bir gank mi atsam yoksa hiç gank atmadan e, seviye mi kassam? Bunun kararını bu arada veririm ben. Kuşları kesiyorum. Bu kuşları keseceğim. üç olamayacağım. Aşağıdakini kesince üç olacağım arkadaşlar. Şimdi şunu alayım. Heh, şimdi üçe gidiyorum. üç level. Şu alttaki, evet. Bunun adı neydi? Adını unuttum ya. Bunların isimlerini unutuyorum maalesef arkadaşlar. Şunu bir keseyim. Ondan sonra da bir gank yakışır mı buraya? Bot lane'e bir gank. <clears throat> Bu arada bir sıfır yeniliyoruz ha. biri kill almış. Arkadaşlar kötü başladık yani. Ee, olsun. Mücadeleyi, moralimizi bozmamamız lazım. Ee, motivasyonumuzu yüksek tutmamız lazım. Canımı biraz doldurayım. Evet, meditasyonla canımı doldurdum arkadaşlar. Şimdi bu arada e, meditasyon çok önemli. Hem can doldurabiliyor hem de sana vururlarken anında defans yapıyor yani. O adam vursa da etki etmiyor. Bu Morde'yi bu arada yakalayıp keserim ha. Buraya doğru geliyordu. Nereye gitti o ya? Yukarı mı kaçtı acaba? Lan Morde neredesin ya? Hay Allah, kaçırdık adamı ya. Orada değil miydi o ya? Ben nasıl göremedim onu? Ha, orada gördüm lan seni. Ne yapsam ya? Bari şunu keseyim burada. O Morde'yi alsam çok iyi olacaktı arkadaşlar. Şu oturan boğayı keseyim. Bunun da adını unuttum ya. Şimdi oturan boğayı kestim. Heh. Burada kim var? Morgana. Morgana kulenin dibinde. Oradan bana ekmek çıkmaz. İyisi mi ben şu canavarı keseyim. Maviyi keseyim. Kırmızıyla başladık. Maviyle devam edelim. Çok iyi. Maviyi kestim. Mavi geberdi. Şimdi şöyle bir çalının içine gireyim. Ah. Az canlı Shaco geliyor bak. Bakalım Master mı güçlü Shaco mu? Aha, görünmez oldu. Eyvah.
Hangisi güçlü? Bir de yaktı beni ya. Bir de kaçtı. İki kişi oldular. Alırdım onu aslında ama yanlış adama daldım. Mecburen öldüm. Sağlık olsun. Ne yapalım? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bir şu ejderha çıkmış. Şu ejderhayı bir halledeyim ben. E, ejderha çok önemli çünkü. Bu ejderhalara Master Yi'nin gücü yetiyor. Çok rahat bir şekilde. dört seviyede olsam alabileceğimi düşünüyorum. Heh, gel lan buraya gel. Çarpım da var bir tane. Şu ejderhayı bir dört bin canı düştü. beş bindi bunun canı. Düşüyor gitgide. Benim can da azalıyor ama ha. Biri gelirse şu an var ya beni kesebilir ha. Çok hızlıca halletmem lazım bunu ya. Lan ejderha. Ha, yardıma gel dostum. Bak geri döndü ya. Aha Shaco geldi. Eyvah Shaco geldi. Shaco'yu keserim belki ya. Hadi lan Shaco. Hadi lan Shaco diyorum. Hadi lan ejderha. Sen de vur ona. Ha. Kestim be. Shaco'yu kestim. Ejderhayı da kestim. Ha. İyi oldu be. beş üç öne geçmişiz bu arada. O Shaco beni nasıl kesemedi hayret ya. Anlayamadım yani. Demek ki benim karakter Shaco'dan güçlü. <clears throat> Canımı da doldurabiliyorum. Bu da iyi. Bu da iyi. Süper ya. Şöyle bir bakınayım. Kimse var mı? Yok. Buralarda kimse yok. Canavar var. Ha, var. Oturan boğa. Lan. Oturan boğa. Sırtında mantar çıkmış oğlum. Otura otura mantar mantar doğurmuşum. Bunu da bir hızlıca halledeyim derken bitti. altı üç öndeyiz bu arada. Şimdi aşağı. Heh. Onbaşı Seyit. Gel lan buraya. Onbaşı Morgana. Onbaşı Seyit'in canı az ama önüme bu arkadaş geçti. Gene bu Şako mudur, Mako mudur? Alacağım lan seni. Öleceğim ama alacağım. Kule de beni aldı. Aa, ölmedim. Gördünüz mü? Kule beni alamadı. sekiz üç öndeyiz. Hemen sıvışmam lazım. Buradan sıvışacağım. Evet, şimdi aranıyorum. Bir rakip. Şurada Yasuo var. sekiz seviye, ben altıyım. Ama canı biraz az. Bunu alırım belki lan. Oh, canı bayağı azaldı. Şimdi tam ağzıma layık bir lokma oldu. Lan Yasuo gel lan buraya. Aha bak saldırıyor bana. Aa, aldım. Güzel. on bir kill, şey, on bire dört öndeyiz. iki kill aldım arkadaşlar. Yasuo ikramiye idi bana. Piyangodan çıktı. Şimdi kuşlar nerede? Kuşlar gitmiş. Ne yapalım? Ee, gideyim bir para harcayayım geleyim. Paramı harcadım geldim. Şimdi birazcık canavar, orman canavarlarını bulayım da onları keseyim. Heh. Şimdi karşı koridorun üst kısmındayım. Ee, karşı ormancıya da biraz zarar vermiş olurum. Şunları bir halledeyim. Heh. Karşı ormancı ha geliyor. Şako. Şimdi oradan gelir oraya geçer o. Görünmez oldu bak. Gel lan buraya sen. Göreceksin oğlum gününü sen.
Görünmez de olsan şansın yok senin yavrucuğum. Gel buraya gel. Heh. İyi oldu. Oh. üç kile çıktım arkadaşlar. Çok iyi. Bu şako iyi geldi bana ha. Şimdi şöyle buradan bir zıplayayım. Ah, yanlış yere atladım. Aa, öleceğim. Eyvah, Yasuo'ya yakalandık. Öleceğim diye düşünüyorum. Öldüm. Evet, şimdi tekrar doğacağım bekliyordum ama pes ettiler arkadaşlar. Kısa oldu bu oyun. Ne yapalım, bir kısacık bir oyunumuz da olsun. Bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.